Senin elindeyken böyle miydi?
Elini öptüğüm kelle kırdırmamışlar, hamama götürmemişler, ayakkabıyı boyatmamışlar, öğleliğine tekmeye döktürmemişler. Sivas'ı gezdirdik diyorlar. Yalan söylüyorlar vallahi.
Yani içli köfte yedirmişler, yaprak sarması yedirmişler.
La kardeş içli köfte anaları da yapar onlara. Kurban olduğum millet tekmeği yedireceğim bunlara. Ayakkabılarını boyutturacağım değil mi başkanım?
Neyle yapacak?
Ekmeğini bak, ekmek döktürecek, hamama götürüp.
Yok baştan sar.
Hamama götürecek, kelle kırdıracak, öğleliğine tekmek döktürecek, ayakkabılarını boyattıracak. Akşam da yün yatakta yatıracak, sabahına da yol edecek, gönderecek elini öptü. Bunların hiçbiri yok.
Hiç yapmıyorlar.
Hiç. Boş iş.
Şimdi modernleştiler.
Aytekin hoş geldin.
Modern Sivas'a ana diyorlar bunlar şimdi.
Modernleştiler işte.
Ondan sonra gönderirken ne diyecekler?
Senin dönemdeyken böyle miydi?
Hemen götüne su çarptı.
Ha, giderken öyle diyecek abi.
Aynen öyle diyor.
Onu söyleyeceksin.
Onu niye söylemedin?
La oğlum her şeyi çekme kurban olduğum Allah'ım. İşte bizi şey etmeyin lan.
Hadi iyi akşamlar.
Başkanım hayırlı akşamlar, elini öperim.
Sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol. Estağfurullah. Sağ ol.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.